Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ibis Paint'te <laughs> size bir şey göstereceğim. Galerimde bakın burada manzara resimleri var. Ben yaptım hepsini. Buradaki manzara resimlerinden bir tanesini size göstereceğim. Yani yapımını göstereceğim. Arkadaşlar şuradaki artı var ya. Bir dakika. Bir dakika ya. Şuradaki artı var. Buna basacağız. Dur bir dakika ya. Ne oldu? Sileyim hemen. Şurada artı var. Buna basıyoruz. Sonra burada A4 var arkadaşlar. Aşağıda A4 150 dpi var. Buna basıyoruz. Şu şekilde burayı çalarak şu şekilde yapıyoruz. Sonra da buradan şurası, bakın burası, buna giriyoruz. Hemen. Sonra burada şunu seçiyoruz. Hemen seçelim. Sonra buradan şuradaki, bakın şuradaki yerden böyle büyütüyoruz. Bir dakika. Hemen büyütelim. Bu kadar yeter. Şu ortadan da bu şekilde oynatıyoruz. Ben ortaya getirdim. Sonra burada aşağıda siyah kalem var gördüğünüz gibi. Bu şekilde şöyle bir dakika. Şuradan opaklık dediğim yani yazıyı küçültüyorsunuz. Sonra şuradan bu şekilde yapıyorsunuz. Buradan arkadaşlar tekrardan şuraya giriyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika ya. Şuraya tekrar giriyorsunuz. Sonra buradan şuradaki cetveli sil yazısına basıyoruz. Sonra buradan arkadaşlar şuraya basıyoruz, bakın. Göstereyim. Şuraya basıyoruz.
Sonra buradan ya yok. Şuradan arkadaşlar istediğiniz renkten koyudan açığa, açıktan koyuya falan yapabiliyorsunuz. Siz istediğiniz renkle yapın. Ben koyudan şey yapacağım. Ama ilk başta şuradan arkadaşlar şurada buna basıyoruz. Sonra buradan sihirli değnek diyoruz. Hemen. Sonra buradan ortaya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya bir kere tıklıyoruz. Hemen tıklayalım. Sonra bu şekilde şuralarda şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar tekrardan şuraya basıyoruz. Buraya basıyoruz. Sonra buradan fırçaya geliyoruz. Buradan da bu şekilde seçtiğiniz renkle istediğiniz gibi taşmadan boyayabiliyorsunuz. Ben biraz yükselteceğim. Bu şekilde. Sonra tekrardan oraya geçiyoruz. Birazcık açıltıyoruz rengimizi. Tekrar koyuyoruz. Sonra birazcık daha açıltıyoruz. Tekrardan yapıyoruz. Böyle böyle gidecek. Siz istediğiniz rengi açıltıp koyulaştırabilirsiniz. Şimdi açığa geçtim. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar yeniden şuraya basıyorsunuz. Sonra oradan da şurada filtreleme var. Ona basıyoruz. Sonra burada şurada arkadaşlar bir dakika ya. Bakın şurada ilerleyen bulanık var. Ona basıyoruz. İlerleyen bulanık. Böyle oluyor. Sonra şuradaki ok işaretine basıyoruz. Bakın. Şuradaki. Basıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Sonra da arkadaşlar bakın şuraya tıklıyoruz. Sonra buradan ben özele ekledim. Ot eğretle otu tıklıyoruz. 18 saatim geçmiş, o yüzden bunlar kapalı. Ben size hemen bulmayı göstereyim. Hemen aşağılara iniyorsunuz. Buradan.
Aşağılara iniyoruz. Hepsini açmadık. Ben hepsini açmadım ama. Şimdi aşağılara iyice indik. Birazcık yukarı çıkarıyoruz. Evet. Ot eğretli otu. Art diyoruz. Fırça eklendi dedi. Sonra bakın bunu açacağız ama biz. Şimdi açacağız. Aa. O ücretsiz kullanıyorum. Arkadaşlar bunun için hepsini açmak için bir tane video izlemeniz lazım. O yüzden arkadaşlar böyle yaptı bize. Bir tane video izlememiz lazım bunun için. Zaten şimdi çek video. Ben de göstereceğim size. Bitti video. Şimdi burada tüm ücretleri, fırçaları 18 saat boyunca ücretsiz kullanabilirsiniz. 18 saatten sonra lütfen ücretsiz olarak tekrar reklam videosu izleyin. Tamam. Arkadaşlar sonra buradan şuradaki yere giriyorsunuz. Sonra buradan siyah seçiyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şu şekilde şuraya tıklıyorsunuz. Bir yere, istediğiniz bir yere. Benimkisi ben buraya koydum. Bu şekilde koyuyoruz. Sonra buradan bir dakika. Buradan şuraya tekrar geliyoruz. Buradan keçeli kalem sert diyoruz. Evet, sonra şurada bakın buraya tekrar giriyoruz. Giriyoruz. Sonra şuraya tıklıyoruz yine. Hemen tıkladık. Sonra bunu şu ortadaki yerden yukarı çıkartıyoruz. Hemen. Sonra şuradaki yerden küçültüyoruz. Şöyle şuraya dağıldım. Evet, küçülttük. Sonra siyah kalemle onu şu şekilde, yok çok büyük oldu. Şu şekilde, evet bu iyi. Bir dakika. Heh. Bu şekilde yuvarlayını yapıyorsunuz. Sonra tekrardan şuraya basıyorsunuz. Hemen basalım. Sonra buradan yine cetveli sil diyoruz. Sonra siliyor. Sonra da içini siyah kalemle boyuyoruz.
Arkadaşlar sonra da şuradan şuraya giriyoruz. Sonra buradan da beyazı seçiyoruz. Çıkıyoruz. Buraya bir nokta, bir nokta ve bir tane de şey çıkıyoruz ama onu şuradan yapalım. Evet, bu şekilde oldu. Evet, resmimiz bitti arkadaşlar. Sonra şuradan bakın arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar şuradaki yanoktan basıyoruz. Sonra şeffaf PNG olarak kaydediyoruz. Galerinize kaydediliyor. Galerime geri dön diyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada benim diğer çizimlerim var bir sürü. Hatta onları da göstereyim. Sizinle yaptığımız. Bu kendim yaptım. Bunları ben yaptım. Bunları da bir zaman yaparız arkadaşlar beraber. Güzel oldu. Bu ilk yaptığım arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.